Arkadaşlar Mehmet Kader Alparslan'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Kanalımızı büyütelim.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Canlar.
Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İyi olmanızı Cenab-ı Allah'ımdan diliyoruz. Diliyorum. Deniz muhteşem değil mi? Şöyle güzel denizde sizlere açılış yapalım dedik. Deniz manzarasıyla çıktık karşınıza. Mehmet Efendi, ne yapıyorsun?
Ne yapalım ya işte. Deniz mu muhteşem.
Döndür bu tarafını ha.
Al bakalım Kader Hanım. Ne?
Hoş geldiniz.
Hemen sen güneş ihtiyacı.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz denizimize.
Hah.
Ay deniz de çok güzel, muhteşem ya. Muhteşem, muhteşem ya. Çok güzel. Denizlerin köpüğü hürmetine. Allah'ım sizin de işinizi gücünüzü rast getirsin. Güzel Allah'ım. Her şey gönlünüzce olsun.
Şimdilik görüşmek üzere.
Hadi bakalım. İyi seyirler diliyoruz. Kanalımıza destekte bulunmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Bildirim zilini de açınız. Ne yapıyorsun? Düştün mü? <laughs> Ha.
Yapıyor da ıslak.
Evet.
Deniz muhteşem ya. Ay şöyle izledin mi? Karşısına geçip şöyle izliyorum. Şöyle. Beni benden alıp gidiyor ya. Çok güzel. O kadar büyük ki. Huu. Ucu bucağı görükmüyor. Allah'ımın gücü o kadar büyük ki. Koskoca denizleri tutuyor. Güzel Allah'ım. Ay. Muhteşem. Allah'ım hasta olan kardeşlerimize acil şifalar versin. Bazı takipçilerim rahatsız, hastayız diye yazan kardeşlerimiz var. Allah'ım acil şifalar versin, hastalıklarla imtihan etmesin Rabbim. Güzel Allah'ım. Kendinize dikkat edin canlarım. Benim hastalığım da kapıda gibi. Boğazım kuruyor. Böyle hapşırıyorum ara sıra. Benimki de kapıda. Şimdiden sonra grip grip olurum vere gali. Vere grip olurum. Kendinize dikkat edin canlarım benim, canlarım. Hastalarımıza Allah'ım acil şifalar versin. Oy oy kurban olduğum ay köpüklere bak ya Allah'ım. Aman ne güzel deniz ya. Çok güzel. Çok güzel. Yaz günü gibi aman ne sıcak var. Aman bakın ceket bile yok üstümde, bir kazak var o kadar. Diyorum ya ben. Burada ben hiç kış yaşamıyorum ya. Allah'ım yine boğazım. Ay. Mehmet güneş gözüne vurmuş. <laughs> Bakamıyorsun güneşten.
Arkadaşlar abone ücretsiz. Tık abone olma ücretsiz.
Abone olma.
Tıkla tıklayın. Abone olun kardeşler. Abone olun kardeşler.
Kanalımıza girdiğinizde
Abone olun kardeşler. Kanalımıza
abone olun.
abone olun. Buyurun gelin kanalımıza. Kanalımız büyüsün arkadaşlar.
Hakikaten bizim kanalda yazmıyor. Ben girdiğimde yazmıyor canlarım. Siz girdiğinizde yazıyor mu? Abone ol, bildirim zili.
Yok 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 ya.
Yok.
Biz doğalız doğal.
Kusura bakmayın, onun için biz de söylemek zorunda kalıyoruz ya.
Doğalız doğal.
Sizleri sıkıyoruz gibi geliyor böyle söyleyince ama söylemek zorundayız. Bazı kardeşlerimiz ücretli sanıyor, abone olmuyor.
Ücretsiz, ücretsiz abone. Bak şimdi bazı kişiler e, katıl butonu yapmışlar.
Aynen. Evet.
O da paralı. Bizde katıl butonu yok. Biz o şekilde istemiyoruz.
Hı hı.
Ne yaptıysak ne yaptıysak emeğimizin karşılığını almak istiyoruz hepsi.
Kanalımıza girdiğinizde tıklayın.
He.
Alnımızın teri. Sizlerin de desteğiyle.
Şimdilik görüşmek üzere. Ben zaten
Önceden burada çok su oluyordu. Değil mi Mehmet? Şimdi su yok. Burada çok su akardı önceden.
ne bileyim ben su çektiğini.
Hadi bakalım Mehmet Efendi, koş koş.
Yoruldum ya.
Koş biraz koş.
Yoruldum yoruldum.
Aman iyi.
Karşıdan geçsem ya.
Ay buradan nasıl çıkacağız kız? Aman Allah. Oy. Zor çıktım orayı. Hadi bakalım biraz spor. Canlarım sizi de getirdik. Spor. Haydi bakalım. Mehmet Efendi arkada kaldı. Ay canım da istemiyor ama ne yapayım. Fazla koşmak da istemiyorum. Nereye gidiyorsun? Gölgeme bakın. Gölgemde. Gölgem de geliyor benim. Kalidon'un bahçıvanı.
Ya şaka
Neleri şey buduyor?
Nasıl buraya ya?
Oradaki ağaçları buduyor. Kolay gelsin, kolay gelsin.
Kolay gelsin bakalım.
Bahçıvan kardeşimiz. Kolay gelsin. Biz de yürüyüş yapıyoruz, yürüyüş. He.
Amcadır da yürüyüş yapmasın.
Yürüyüş yapıyoruz. Bu güzelliği görüntülüyoruz böyle. Ortalık ne güzel. Yaz günü gibi değil mi? Yaz günü gibi ya. Güneş çok güzel.
Yağmur yağdı, bir kış günü geldi, erken oluyor.
He. İyi, sizin işiniz devam ediyor bak. Yazlı kışlı.
Yok ben
İyi iyi.
Ben daha yeni geldim.
Ama şey böyle hani bunlara başında muhakkak hani birisi olması lazım bakımı için, çimdir. He?
Gidiyorum otel.
Ya, öteki
He, otel iki tane doğru. Ne güzel.
Öteki sana düdük attırdım.
Ne? Biliyorum biliyorum.
<laughs> Hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin. İşinde başarılar dileriz. Dileriz. Onlar devam çalışıyormuş bak Mehmet.
Ya, ya şimdi ee, şimdi öbür şey diyor.
Yeni mi geldim dedi bir de. He. Ha, bir daha var bahçıvan oralardaydı o da.
Ee,
He. Ne güzel. Böyle buduyorlar, biriktiriyorlar değil mi? Canlarım, ben e, Çenger'de çalışırken Kalidon'un arkası, arka tarafına denk geliyor ya o otel. Çenger'de çalışırken e, meydan işinde kovaları takardık kolumuza. Kovaları takardık, bu deniz kenarına gelirdik. Herkesin kendi yerleri var değil mi Mehmet? Şu demirlen olduğu yerle bölüm bölüm. Bakın burası Kalido'ya ait. Az önce çekim yaptığım yer.
burası Çengelay.
Burası da Çenger'e ait.
İşte buraya gelirdik deniz kenarına. İzmarit topladık. Sigara izmariti, çör çöp. Mıntıka temizliği yapardık buralarda. Sıra sıra olurduk. Kovaları kollarımıza takardık. Güzeldi ya. O da güzeldi. Şenzof taşırdık. Sürüye sürüye bu kumda. Vay be. Orada da öyle yapardık. Bu Kalido'da gelmedik öyle. Kalido Otel'de öyle bir şey yapmadık. Yani denize hiç gelmedik. Evet. Şimdi alt geçitten mi geçeceğiz Mehmet? Ah. Çekiyor şu anda. Tek tut.
Hadi kasa, kasaydık.
Haydi bakalım. Ay güzel. Mehmet beni bul bakalım neredeyim.
Sen kaybolmuşsun Kader. Seni nereden bulayım ben?
Oy, çok güzel ya.
Ee, Esrar ererek gideceksin o zaman.
Ne güzel. <laughs> Bak.
Ya Müge Anlı'ya.
Hepimizin çalıştığı yer burası canlarım. <laughs> Kalidomaris. Dördümüz de Hakime Yuva, Barış Yuva, Mehmet Alparslan, Kader Alparslan çalışıyoruz. Hello. Ay. Hello. Hep misafirlerimize e, genelde öyle diyorlar. Hello, hello, hello. Çok güzel, resimler çok güzel değil mi?
Burada
Ay gitar çalan kız ne güzel. Mehmet Kader Alparslan'ın doğal köy hayatına hoş geldiniz. Çizimler çok güzel Mehmet.
Hı hı.
Mehmet baksana şuna bak gel.
Hemen şey etmişler ya. Birileri bu çizimleri şey etmişler. Bazı yerlere.
Hızlı geç biraz, hızlı geç Mehmet, uzun sürmesin videomuz. Hızlı geç. Bir de buna bak. Bu da çok güzel bak. Çizim, çizim yapmışlar buralara. Böyle hızlı geç.
Hızlı geçersen gollar titriyor.
Bu da çok güzel ha. Ay ne güzel. Hadi bakalım.
Aa, burası diz acımış yazık. Benim gibi diz acımış. Şöyle yapmış Mehmet. Gelsene bir. Böyle bir anda yapma Mehmet. Öyle düzgün olmaz.
E sen hızlı yap diyorsun ya.
Böyle yapıp geçiyorsun. Öyle yapma. Bak dizi acımış bunun da. Ay benim gibi. Oy. Aa, evet. Hayır.
Arkadaşlar ne güzel palmiye ağacına oturmuş. <laughs>
Hadi hızlı geç Mehmet, uzun uzun sürdürme videoyu. Hadi.
Burada çıkışı.
Neydi bunun adı Mehmet?
Lavanta.
Lavanta. Ha. Lavanta çok güzel kokuyor. Ay mis gibi zeytinler dibinde.
Ee, lavanta. Burada hep lavanta şeysi.
Lavanta bahçesi.
Lavanta bahçesi, zeytin bahçesi. Çengelin.
Evet, şimdi şimdi de spor alanına geldik. Pazar yeri, spor yeri.
Spor merkezi.
Spor merkezi oldu burası artık. Anlattım ya canlarım. Pazar yeri olarak yapılmıştı Manavgat Belediyesi. Ama e, pek satış olmadı herhalde. Ondan dolayı kaldırdılar biliyorum.
Kaldı.
Şeysini bilmiyorum artık.
Kaldı, kaldı.
Detayları bilmiyorum.
Şimdi şu anda bakın şey, burada muhtar, muhtar odası, köy konağı, köy konağı geçiyor.
Şu anda yok. Pazar yok. Şurası köy konağı. Ha.
Muhtar odası.
Tuvaletleri falan da var. V C'leri bak. Her şey var. Ha, şimdi parkı gösterelim.
Evet, dışarıdan gelenler değil. Ya
Burada pazar yerindekilere, öyle mi? Esnaflara.
vallahi bilmiyorum yani.
Neyse, e, şimdi Mehmet Efendi, hani o yol kenarında su patlamıştı ya. O su tamir edilmiş değil mi? Gelirken oradan geldik canlarım. O su yani borudan böyle su fışkırıyordu ya. Ora tamir edilmiş. Onu da söyleyeyim bu arada sizlere. Mehmet Efendi aramış galiba. Tamir ettirmiş.
Ne yapan ya? Yazık değil mi?
Ee?
E, Bütün yaz bakıyor.
Yetkilileri aramış.
Bak.
Derhal çözümüne bakılmış borunun.
Şuraya, şuraya da uzaktan uzaktan bak, bakma beni.
He.
Şimdi elektrik dur düşersin bir de kolun bacağın kırarsın.
Ben de çıkayım mı buraya? Aha bastım, iyi bastım. Dur. Hadi. Allah. Bismillah. Heh, bastım.
Şimdi e, elektrikler kesilir Mehmet Ara.
Aynen. Bu köyde.
Çünkü mahalle hiç, mahalle hiç ister yarasın. Çünkü onlar hiç ara, ne aralarını sorarlar.
Aynen aynen.
Adamlar der e, böyle bir e, şey yoktur der. Mesela kesinti yoktur. Ben de var arkadaş gelin bak benim ev e, elektriksiz derim. Şeyler mesela buzdolabı veya şeyler vesaire şeyler yanacak derim. Gelin bir kontrol edin, arada gidip geliyor derim. Adamlar gelirler bir bakarlar. Yaparlar giderler galiba.
Aynen.
Çünkü ondan sonra benim sayemde mahalle elektriksizden kurtulur.
<laughs>
Çünkü hiç aramazlar.
Daha iyi diyorlar. Elektrik olmasın.
He, aynen.
Elektrik çevirmez, yakmayız da diyorlar.
Ha, ay, aynen aynen. Hiç sokak lambalarını falan. Kaç kere aradım. Adamlar çünkü o zaman da e, ineklerimiz var kana.
Evet.
Hırsız e, hırsız geldi ya. <laughs> Ceylansız kaldığım zaman e, sokak lambaları aradım aradım.
Ay.
Hemen e, oradan bilirlerdi beni gari.
Evet. Canlarım şurada tam spor yaparken şu yeşilliği fark ettim ya. Buğday, buğday ekmişler değil mi Mehmet? Allah'ım şuralara bakın bir. Şu yeşilliklere bakın. Abo.
Orada bir kişinin bir kişinin var orada.
Bir kişinin mi bu alan böyle Mehmet?
Evet evet, komple bir kişinin.
Vay. Şöyle çok güzel. Yeşillik pek güzel. Hadi Mehmet Efendi biraz daha hızlı.
Bacaklarımı ayırın.
Hızlı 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 yap. Hadi.
Bacaklarımı mı ayırın?
Hızlı spor.
Hani hocam?
Cekete bak ya. Ay. Ben ceketi onda gördükçe terliyorum.
Ay.
Ay. Ben canlarım e, Hakime'nin gocuk var ya kırmızı. E, onun cekat gibi hiç cekat giymedim daha burada ben. Kalın öyle ceket giymedim. Hiç sivitlen, sivitlen kışı geçiriyorum ben burada. Böyle. Hadi Mehmet beşiğe binen de salla balle.
Sen çocuk mu?
Gerçekten hadi.
Ya bırak Allah'a.
Şu kaykaya binen bir kere. Şu beşiğe binen. Hadi ya.
Ya bir de anan baban gördü vallahi.
Hadi.
Anan baban gördü de
Canlarım şimdi zincirini falan koparırsın diyor Mehmet.
sen, senin bileceğin ha senin bileceğin ha böyle.
<laughs> Şimdi diyor e, zincirini falan koparırsın çocuklan beşiğine hiç binme dedi.
<laughs>
Allah aşkına dur kader diyor.
Senin bileceğin ha buralarda.
Dur kader Allah aşkına diyor beşiklere falan binme dedi. Tamam Mehmet. Şuna binem ikimiz.
Ne?
Şuna.
Ne böyle?
He?
Hadi.
Hadi gel bakalım. Buna binem. Bu kaldırır mı bizi?
Kaldır kaldır. Tam bizim kilomuz.
Dur bakalım. Dur Mehmet.
Hani min
Gölgemden görünüyor. <laughs> Bindim. Anam dur, dur düşüyor vallahi düşüyor. <laughs> Allah canını almasın Emi. <laughs> Mehmet kalksan ya. <laughs> Ay tek elimden duruyorum vallahi. Ay tamam ineceğim ben dur. <laughs> Vallahi düşüyor. Mehmet dur dedim.
<laughs>
Ay çenemi. Amanın atladım vallahi.
Ya ben senden kilo mu varım?
Uy. Mehmet ya. Sana kalk diyorum, niye kalk?
<laughs> Sen ben ağır, ağır değil mi?
Ağır değilmişsin demek ki, ben yeniyim.
Yok sen varsın.
He ben ağırım.
Hadi bak o, otur oraya nasıl şey diyor ağır, ağırlığını versen ya.
Korkuyorum ya. Aa, binmeyeceğim bir daha Mehmet. Bindiremezsin beni. Kalk.
İyi.
Ödüm koptu ya.
Zaten buraya ağırmış bak. Bak bak.
Oy.
Bak buraya bu yana ağırmış. Görüyor musun? O, orayı bak.
Sen de ağırsın Mehmet. Kabul et. Ben senden yeniyim. Değil mi canlarım? Canlarım bugün de böyle spor günü oldu. Gerçekten. Ben buna da çıkın. Ee, ve sizlere artık kapanış yapalım. Belki sizleri sıktık diye düşünüyorum.
Ya yanına gideceksin sen be. Vallahi geliyorsun.
Mehmet dur.
Benim yanıma geliyorsun. Git başka yere sallan oraya. Düşeceksin şimdi bu kocan kolun başı kıracaksın.
Hadi bakalım. Sağlam emniyete aldık kendimizi.
Ya bu
Tamam. Burada kapanış yapalım mı canlarım? Buraya kadar bizi izlediğiniz için.
koluna dikkat et.
Ay dur.
<laughs> Allah'ım.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Ben çekil oradan düşeceksin.
Allah'ım ya. Ha, neyse canlarım ben ineyim. Evet.
Çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, canlar, dostlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, sevgiyle kalın, kanalımıza kalın. Kader Mehmet, Mehmet Kader Alparslan'ın doğal köy hayatına abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Mehmet Efendi kendini iyice kaptırdı spora canlarım. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.
Kanalımıza kalın.